Merhaba arkadaşlar, H bir Z bir'deyiz. Yanımda Zb Channel'dan Albay Tilki var. Hoş geldin. Hoş geldin komutanım.
Hay. Hoş bulduk. Hoş bulduk reis.
Mi sağ ol değil.
Walk away, walk away. He? on dakikadır.
Nereye?
Evet. Cehennem var.
Cehenneme inelim diyorum.
Arkada karavanlar var. Tamam. En sağdaki tahta eve gidiyorum.
Aynen öyle. Let's go.
İn lan.
Bir sağdaki.
Şşş. Senden başka inen oldu mu?
Böyle.
Ses duydun mu?
Bilmiyorum. Yanında A T var. Bana da M dokuz çıktı.
Hacı ben, bana M dokuz çıktı.
Nerede?
Karşıda adam var. Bak sıkıştılar.
Görmedim.
Biri öldü mesela.
Açıktayım ben.
Evler var ya, evlerin orada açıkta.
Hani lan?
Ya karanlık biraz ama şu an ben de göremiyorum. Büyük ihtimal içeri girdi.
Allah Allah, hiç göremedim biliyor musun? Ayakkabıyı çıkartıyorum. Orada ne var?
Çıkar hacı, ben de çıkarayım.
Hapsettin kendini oraya ya.
Medkit.
Gel arkalardan dolaşalım hacı.
Geliyor.
Girdim girdim girdim.
Sen ikinci eve girmiştin değil mi?
Şuna girmedim bir tek.
Tamam.
Yürüyüşte bizi vurabilir mi?
Girsene hacı.
Oo.
Kaçarız. Başka bir şey var mı?
Adam mı geliyor? Ne buldun o?
Şu an ben ön kapı, ön kapıda yok. Arkadan mı çıkıyoruz? Hacı istersen burada bekleyip bakalım diyeceğim ama arkadan da gelirler ha.
Araba var.
Abi, hatta araba araba mı var?
Aşağı in. Gelsene. Lan neredesin?
Sıkacak mıyız?
Çıkacağız tabii.
Sıkacaksak geleyim diyecektim de sıkacak mıyız?
Adamı görmüyorum hiçbir yerde. Aa, torba var orada. İkisi birden mi öldü yoksa?
Ben... Solda araba sesi geliyor. Hacı biri içe- içeri girdi veya ileri doğru gitti.
Araba sesini ben hiç duymuyorum.
Bu tarafa doğru geldi çünkü.
Yani rahatsız olduğu için.
Şu an ben de duymuyorum. Ya, durduysa yandık yani. Gidiyor herhalde.
Ne?
Uzaktan bir ses geliyor mu? Aa, adam önümüzdeki karavanda. Bak şu hemen dibimizdeki değil de ortadaki.
O mu bize mi atıyor?
Hatta şu an ateş ediyor herhalde. Görüyor musun? Bak bozuk araba var.
Aa gördüm evet.
Bozuk arabanın arkasında ayakları görünüyor.
Basalım mı? Basalım mı?
Arabada, arabada orada.
Aynen o da bekliyor.
Dur ara, arabadaki inecek ama bir dakika.
Biz yaklaşalım mı karavan karavan?
Karavanda ben şu an görünüyor, görüyorum zaten de. Bak bunlar çatışsın hacı.
Öyle yaparız.
Diğerini de biz avlayalım kalanı. Ama adam duruyor. Aynı takımda mı acaba? İstersen gidelim Burak.
Karavanın içinde basamayız. Karavanın içi sıkıntı.
Adam karavanın içinde şu an.
Ölmek... Ha çıktı. Gelsin.
Çıktı zaten. Şu an bizim tarafa doğru geliyor.
Saklan ama iyi saklan.
Yok gelmiyordu.
O arada arada durdu bekliyor.
Yan yanayız. Bence M dokuzla direkt sıkalım aynı anda.
Öndekine bakıyor lan. Ben onu öldürürüm arkadan gelip. Niye sıktın ya? Vurdun mu?
Hacı daha fazla bekleyemezdim. İki kez vurdum.
Karavana mı girdi adam? Karavana girmemiş.
Gidiyorum bu arada. Oyundan, oyundan çıktı herhalde ya. Hacı iki tarafı da... Bak arkadan bir adam geliyor arkada.
Aha gördüm gördüm. A, arı olabilir onun haberin olsun.
Bak bizim ilk aşağıdan dolanıyorduk ya. Ha. Bilmiyorum, ben de senin yanından geliyorum.
Saklandı mı lan? Nerede bu?
O da aşağıdan arkamızdan dolanmayı düşündü bence.
Yok ama. Çalılara saklanmış.
Araba sesi yine var bu arada. Araba buraya yaklaştı bak. Araba buraya yaklaştı.
Araba sesini ben hiç almıyorum şu an.
Şu, şu an ben de almıyorum. Şu an yok.
Adam orada.
Aa bak adam sık dersen sıkarım.
Sık. Aynen ben de bir kere vurdum. O zaman az can kaldı.
Bir kere vurabildim.
Önden basalım gel. Orada önünde önünde.
Sağda mı solda mı acaba? Aa yok. Hacı buradan sıkılmıyor ki.
Lan pompalıyla vuruyor, mermim bitti ya. Bir kere vurdum. Olabilir.
Öldü öldü. Öldü, başka mı var?
Hayır hayır ben değilim, başka var. Arkaya gel arkaya gel arkaya gel.
Sen mi sıktın en son? Aa gördüm gördüm.
Aha geliyor bana.
Yanda, yandaki evde Burak. Yandaki evde.
Aldık tamam gel. Oh be pompalıyla yapıştırdım öldü.
Oh be. Çok ilginç oldu. <laughs>
M dokuzda diğerini bir kere vurdum. Sen de vurdun öldü, güzel oldu o. Bu ikincisi
Aynen öyle.
arabadaki hala var haberin olsun.
Evet, arabadaki... Ben şu an ses duymuyorum ama buralarda dolaşıyor.
Karşıya gidip diğer arabayı alalım bence. Polis arabasını.
Ne yapıyorsa.
Bunları lootlayalım mı? Sen gördün ya az önce.
O var mı ki? Sen gördün mü orada araba?
Hayır, geliyor muydu?
Hayır, durmuyordu ki ama o gelen işte.
Hadi ben yavaştan loot için yukarı çıkıyorum. Beni kollasana.
O benim dediğim oydu.
Pompalı var. seksen, seksen falan var. Medkit var. Ne iki yüz yirmi üç var. Mermi de var.
Mermi mi sadece?
Şey de var. Lan.
Tamam.
Doldurdum. R, R otuz dokuz mermi var.
Öndekileri de lootlayalım.
Çok az mermisi varmış.
Doldurdun mu?
Arabası nerede? Lan bana sıkıyorlar.
Bilmiyorum, şu an ses de gelmiyor. Bir de uç... Kim sıkıyor?
Benim arka, arka taraftan, su tarafından sıktı galiba.
Burak, yer değiştir. Benim yerimi biliyorsun. Ne taraftan sıktı? Geldi mi sana hemen?
Hadi gel. Geliyorum arkandan, bekle.
Yine aşağıdan bakalım mı?
Ya ben yukarıda şey direğin oradaydım. Ge- geldi bana mermiler. Ya bana gelmedi, yanıma sıktı. Bana da sıkıyorlar.
Aa bak şu an yine geliyor.
Gel yukarı çık, yukarı çık.
Sıkıyorlar da. Yo, bana da geliyor ama nereden geliyor bilmiyorum.
Gözükmüyor.
Dediğin gibi şeyden, köprüden geliyor herhalde de görünmüyor adam.
Nerede?
Bu taraftan gidelim, daha uzak.
Ben son bir bandaj daha yapmam lazım.
Şöyle dışarıdan.
Tam bandajım kalmamış. Bandajım.
Tam yap bandajı. Adamlar zaten uzak herhalde.
Burada mı?
He? Bak bir tanesi karavanın arkasında Burak.
Tamam bekle bekle. Bekle, çıkmam lazım oraya.
Yok, bir uzaktakinde ama bize doğru geliyor.
Yo, eve mi girecek?
Gördün mü? Gördün mü? Geliyor. Heh. Dur. Yok, şu an karavanın arkasında, çıkıp bize sıkabilir.
Hangi? Sağdaki karavan mı?
Ayağına sıkabiliriz şu an. Görüyor musun ayağını?
Ha gördüm.
Sağ değil, bir yanındaki, soldaki.
Gördüm onu.
Bir kişi mi?
Ama orası ultra ultra parlak, şu an gözükmüyor.
Ben de gördüm, o orada duruyor.
Arkamızdan biri gelir mi bu esnada?
Aynen aynen. İşte iki kişilerse o zaman sıkıntı.
Ha, sıkıyor birisi.
Kim sıkıyor?
Nasıl öldün ya?
O öldüm bile ya. Üst üste üç kere üç mermi geldi aynı anda ya.
Arkadan polis mi sıktı sana?
Arkadan değil, önden sıktı biri ama göremedim.
Ya adamlar da... Aha biri alttan biri daha geliyor.
Hello. Evet. Arkadaşlar uzun da olsa bu bus truck shop'a doğru gideceğim ama ondan önce ya da neyse direkt gideyim. Gidebilirsem tabii. Şöyle uzunca bir yol bizi bekliyor. Dedim ondan önce şu arkadaki tekli eve gideyim ama o da bayağı bir zaman kaybı oluyor. Şurada araba var mı? Arabayı alıp da eve de gidebilirdik. Şimdi bir tane, evet, adamın tekini gördüm.
Ona hemen gitmem lazım. Şimdi şurada ayakkabıyı çıkaralım. Ben onu görüyorum. Avantajlıyım. Bu avantajımı iyi kullanmam lazım. Ya da görüyor muyum? Evet, görüyormuşum. Alamadık. Yine alamadık. Yine alamadık. <clears throat> Çünkü görünmüyor arkadaşlar. Nasıl alalım? Evet, iyi başladık gibi. Şöyle. Gerçi bayağı e, ne derler, mermi harcadık ama. Evet, kendi ayak sesimizi duymuşuz. Şimdi tekrar buraya gelip o adam burayı yemişti. Çanta bulmuş mu? Çanta bulamamış. Yapma be. Şöyle. Çantayı herhalde buradan buluruz. <clears throat> Evet. Çantayı bulduk. Sorry.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Burada araba var mı? Araba yok. Burada araba olaydı iyiydi. Burada peki patlayıcı ok bulunuyor mu? O konu hakkında bilgi sahibi değilim. Açıkçası şu neymiş? Şu ne? Tam military. Oley. Oley tam military. Şimdi şuradan da bir medkit alalım yine. Şunu da alalım. Alamadık. Hala alamadık. Ondan sonra efendime söyleyeyim şunu da çelik yelek zannettim. Şu. Bu arada şurada araba var mı? Evet, orada araba var. O arabayı bir kere alalım da biz. Sonradan bir yamuk olmasın. Hatta önce şu yukarı çıkayım ya. Hmm, evet arkadaşlar, önce şurayı bir temizleyeyim eğer kimse gelmediyse tabii. Ki kimse gelmiş gibi de durmuyor açıkçası. Nerede o? Evet. Flaming Arrow varmış. Bu ne ya? Of, burası ar cennetiymiş. Şimdi şurada gerekli değişiklikleri yapmam lazım. Şöyle. Şunu kapatalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunu kapatalım. Şöyle. Başka? Tamam, bu böyle kalsın. Şimdi anladığım kadarıyla yer belli oldu. Uçağın sesinden anlıyoruz bunu. Evet. Yine Flaming.
Önce karavana bakalım. Karavandan sonra başımızın çaresine bakacağız. Şunu at. Craftları yap. Yer olarak Cranberry I altı. Çok. Biz içerideyiz bir kere. Bir kere o cepte. Şunları bir birleştirelim. Başka birleştirebileceğimiz bir şey yok. Converse olsaydı güzel olabilirdi. Ya burada da herhalde hiçbir şey olmuyor. Ben burayı hiç sevmiyorum ya. Alsana şunu. Ha, şimdi şuradaki lavabolara bakalım. Telefonumuzu kapadık. Tamam, bir şey yok. Şimdi tekrar bu basa gidip Lone Pine nerede? Lone Pine o da içeride. Uçak üstümüzden geçti ama buraya bomba atma terbiyesizliğini göstermezse iyi olur. Hiç hoşuma gitmiyor çünkü böyle. Şurada araba yoktu sanki. Yani orada araba olmuyor normalde. Araba oluyor da dur, o duruşu o şekilde olmuyor. Şu an boşa zaman kaybediyor da olabilirim. Artık arabayı yeni oyunda buraya da koyuyor olabilirler ama hiç zannetmiyorum derken adam orada.
Güzel. İkinci güzel oldu. İlkini pek beceremedik ama ikinci güzel oldu arkadaşlar. Şöyle mermilerini alalım. Şimdi bizim arabamızı öyle sahipsiz bıraktık. Spark'ını falan da almadık. Neyse ki burada fazla dolanan yokmuş. Şimdi o adam bir temizlik yapmış. Biz de ufaktan bir temizlik yapacağız. Şurada A T V var mı? Yok. Bu arada adamda benzin yoktu. Benzini bitirdi mi acaba yoksa? Dur ben oraya gidip arabanın benzinine bir bakayım. Aslında arabayı e, daha böyle düzgün bir yere koysaydı bence. Yok. Arabayı yemiş. Şimdi Lompay'ına bir bakalım o zaman. Burada kimse var mı? Büyük ihtimal zaten varsa arabamıza sıkarlar. Şöyle bakıyorum, kimseyi göremedim. Valla burası da gözümü alıyor. Bir sürü bina var. Bakmamız gereken çok yer var. Burada da tabii dikkatli olmaya çalışınca sıkıntı oluyor. Yalnız ben niye burada hiç araba göremedim? Heh, şurada bir tane var. Şurada da ses var.
Evet, yanlış yere. Yapma be, biz öteki adama sıkıyorduk. O uzakta tutturamıyor diye ona hiç dokunmadık ama arkadaşlar saçma sapan bir bölüm oldu ama kısa bir video olduğu için bu videoyu yayınlayacağım, bonus bölüm olsun size. Olduğu için bu videoyu yayınlayacağım, bonus bölüm olsun size.